Günaydın. Bak kavga yok anneciğim, kavga yok. Kardeş o kardeş. Kardeş anneciğim. Ne? Sen nereye çıktın? Sen nereye çıktın bal? <laughs> Bal mı cincin? Anne kuzucu mu cincin? Nereye çıktın oraya? Sen bal mısın? Kuzu musun? <laughs> Allah'ım ya. Hani bebişler gelmiyor mu ya? Böyle iyi miyiz? Hiç oralı değilsin. Nerelisin acaba? Nerelisin sen? Anneciğim? İskoçyalı mısın? Olabilir. Sen? Bak şuna Allah aşkına, ayaklarının altında. <laughs> Anne kuzusu. Sen de mi mama istiyorsun bak Allah aşkına. Evet buyurun. Buyurun arkadaşlar. Arkadaşlar yani hatırlatmakta fayda görüyorum. Biliyorsunuz. Destek. Destek istiyoruz.
Bilmiyorum, geç gelirse herhalde, bilmiyorum ama ben hani bunlar kimin babam yapıyor, işte kimin salçası. Hani çoluk çocuk çok hangine yerse der bilmiyorum. Bir yanda varmış, bu yönde de varmış. Herhalde ben de birer kişiye birer tane gidiverdim dedim kızların arasına, bilmiyorum ne yapacağım.
Allah yardım etsin.
Ben işte hem çöp dökeceğim hem de salçası pişireceğim. O geldiler gelmişlerdir herhalde. Biber salçasıymış.
Ha.
Satın çok ya biber satın.
Ya ben de çok seviyorum ama.
Gene doklanıyor ben yapmayacağım.
Ha?
Doklanıyor gene.
Ha.
Midemi kaynatıyor.
O zaman boş ver. Nerede bir çocuk? Ha, bak orada. Annem kurban olurum. Güzel kuzum benim. Ne yavrum? Acıktın mı? Sen de acıktın mı? Ne yapacağız? Tavuk suyuna ekmek. Başka bir şey yok. Maalesef mamamızda. Tüm mamamız bu kadar. Değil mi? Tüm mamamız da o kadar. Henüz mamalar gelmedi. Sipariş verdiklerini söylediler dostlar. Sağ olsunlar. İnşallah gelir. Kavga yok lütfen, rica ediyorum, kavga yok. Şu hale bak Allah aşkına.
Yani ben de çok meraklı değilim sizin kavga etmenizi. İyi de yani. Yok baba yok. Gerçekten. Bak o kardeş kuru mama yiyor. Siz de yiyin. Her dakika her dakika. Para basmıyoruz canım. Yani gerçekten. Gücümüzün tükendiği noktadayız. Yardımlara ihtiyacımız var. Mama yardımına öncelikli olarak. Benim çocuklarım zaten evi terk edip gittiler. Aa, nerede senin bebeklerin yavrum? İki tane bebeği var biliyorsunuz. Çocuğum da oh, büyük. Bunun da bir gözü gitmiş. Bugün evimizin temizlik günü. Kahvaltıdan sonra inşallah evimizi temizleyeceğiz. Temizlesen ne fayda? elli tane kedi olunca bakın tavuk suyuna ekmek doğradım ama beğenmiyorlar. Beğenmiyorlar. Tabii yani her dakika ben tavuk çiftliğimiz olduğu için tavukları haşlayıp haşlayıp vereceğiz. Bütün tavuklar bunlar için. Değil mi? Sen? Evet. Bu da gene gelip giriyor. Ne yapayım? Ne yapayım? Kıyamıyorum. Bahçede takılıyor işte. Bahçe dediğim de işte inşallah yaza doğru ekeriz falan ama o zaman bunlar giremezler içeri. Herkes dışarıda. Şimdi arkadaşlar geçiş sürecindeyim. Gerçekten çok bunalmış vaziyetteyim. Maddi olarak bunalmış vaziyetteyim. Karşılayamıyorum. Tek başınayım. Kimseden destek gelmiyor. Destek veren dostlara Allah razı olsun. Yani böyle düzenli olarak yardımlarınızı esirgemezseniz. Çünkü bu hiçbir şey karşılığında sadece Allah rızası için yapıyorsunuz. Ne bileyim belki bir şeyler yapabiliriz. Sonuçta bu canların da yaşam hakkı var.
Bu yukarıdaki bebeklerden. Annesi kuzusu. Bebeğin nerede senin? Öteki bebeğin nerede? <laughs> Oy, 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 ay, ay. Allah canını almasın senin. Ya Rabbim, ya Rabbim. Ne? Ne oldu? Hani bebeğin? Hani? Hani kardeşin, senin kardeşin vardı? Nerede kardeşin anneciğim? Kardeşin nerede senin? Hani senin bebeğin nerede? Hı. Vallahi. Halimize bak. Böyle bu şekilde. Vallahi bilmiyorum kaç tane varlar. Dışarıdan geliyorlar. Sürekli kavga ediyorlar. Benim kedilerim yok. Kayboldu. Gittiler. Bunlar içeri geldikleri için. Annem bak. Gir içeri, gir, gir içeri. Gir içeri. Bak ha, kardeşi de bulduk. Anneciğim. Evet. Bu ve bu kardeş. Belki bu da onların kardeşidir ama. Anneciğim. Kıyamam, kurban olurum. Gel anneciğim, gel. Maşallah, maşallah, maşallah. Geliyor anneleri. Bu. İkisinin annesi bu. Şu an daha birçoğu yok.
Sabahın saat sekiz buçuk dokuz olduğu için. Böyle arkadaşlar. Birazcık daha geniş bir bilgilendirme oldu bu. Kendinize iyi bakın. Tüm dostlara sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun.